Melbourne'den ayrılıyorum. Melbourne macerasının sonuna geldik. Hayatımda harcadığım en güzel para. Yani böyle bir kuruşunu bile harcarken burada veya buraya gelmeden önce burası için neden harcadım ya da niye harcıyorum demedim. Yani gerçekten sonuna kadar harcadığım için mutlu olduğum bir para. Ben bu parayla Türkiye'de çok rahat araba falan alabilirdim. Ama ben bunu seçmedim. Hayatımın farklı bir döneminde farklı bir yerde yaşamak istedim. Çünkü zaman denilen şey gerçekten geri gelmiyor açıkçası. Zamanınızı iyi değerlendirin derim. Zaman çok kıymetli. Ben burada bir tık da bunu anladım. Yani her şey bir şekilde halloluyor. Zaman ve sağlık hiçbir şekilde geri döndürülemeyen veya hiçbir şekilde sizin çabalayarak elde edebileceğiniz bir şey değil. O yüzden zamanınızı çok iyi değerlendirin. Gençseniz gençlik yaşlarınızın tadını çıkartın. Gençseniz gezin ve sağlığınıza da dikkat edin. Hayalleriniz ve hedefleriniz neyse, kolay veya zor, lütfen bunların peşinden gidin. Bunları hiçbir zaman bırakmayın. Buna pişman olmayacaksınız.